Sasa hissesindeki bu geri çekilmeye bakarken senin de aklından aynı sorunun geçtiğine eminim. Bu düşüş bir endişe mi yoksa aslında bir fırsat mı? Hoş geldin. Bugünkü analizimizde son dönemin en çok konuşulan hisselerinden birini, yani Sasa'yı masaya yatırıyoruz. Başlamadan önce hemen bir hatırlatma yapalım. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olursanız bize en büyük desteği vermiş olursunuz. Şimdi elimizdeki verilere göre Sasa'da yaklaşık iki aydır süren bir satış baskısı var. Biz de bu durumu iki farklı avukat gibi ele alacağız. Ben şirketin temel gücünü, potansiyelini savunacağım.
Ben de grafiklerin ve piyasanın o an ne söylediğini, yani acımasız gerçekleri ortaya koyacağım.
Harika. O zaman önce olay yerini bir inceleyelim. Elimizdeki verilere göre hareket yirmi beş Ekim'de hisse üç virgül kırk seviyelerindeyken başlıyor. O günden bugüne de neredeyse hiç soluklanmadan fiyat kendini iki virgül seksen sekizlere kadar attı. Zirve denemelerinden sonra gelen her kırmızı mum moralleri biraz bozdu tabii.
O moral bozukluğu çok doğal, çünkü piyasa aynı zamanda bir duygu barometresi. Şimdi işin teknik tarafına, yani grafik bize ne anlatıyor ona odaklanırsak, durum aslında oldukça net. iki virgül doksan seviyesi son haftalarda alıcıların satıcılarla mücadele ettiği, adeta bir siper hattı gibi çalışan kısa vadeli bir destek.
Bir siper hattıydı, evet.
Ama son hareketlerle bu siper düşmüş görünüyor. Fiyatın bu seviyenin altında kalması teknik dilde bir zayıflık sinyalidir. Yani karşı takım kalemize daha yakın oynamaya başladı diyebiliriz.
Peki sence bu destek noktaları biraz da kendini gerçekleştiren bir kehanet değil mi? Yani herkes oraya bakınca, fiyat oraya gelince otomatik bir tepki oluşuyor.
İşte bu harika bir soru ve cevabı o seviyedeki işlem hacminde gizli. Eğer bir destek seviyesi yüksek bir hacimle, yani büyük bir mücadeleyle kırılıyorsa, bu genellikle kısa vadeli oyuncuların havlu attığı anlamına gelir.
Anladım.
Dolayısıyla bu seviyenin altında kalıcılık sağlanırsa bir sonraki potansiyel duraklarımız iki seksen ve hatta iki yetmiş seviyeleri olabilir.
Yani teknik göstergeler pek iç açıcı değil, öyle mi anlıyorum?
Pek değil. Şu anki göstergeler satış baskısının bir süre daha devam edebileceğine işaret ediyor. Arabanın yokuş aşağı giderken henüz frene basmadığını görüyoruz.
Anladım. Peki bu durum sadece Sasa'ya özel bir fırtına mı yoksa genel bir piyasa ikliminden mi kaynaklanıyor?
Lafı ağzından aldın. Fırtına sadece bizim otoyolda değil, neredeyse tüm küresel finans otoyollarında var. Borsa İstanbul'un geneline baktığımızda bist yüz endeksinin psikolojik eşik olan beş bin puan sınırında gezindiğini görüyoruz. Eksi bir seksen beşlik bir düşüş var.
Yani ana endeksler de kan kaybediyor.
Hem de nasıl? Piyasayı sürükleyen bankacılık ve sanayi endekslerinin ikisi de satış baskısı altında. Ama işin ilginç yanı bu durumun sadece Türkiye ile sınırlı olmaması. Amerika'da S and P beş yüz ve Nasdaq endekslerinde de benzer bir geri çekilme hakim.
Küresel bir durum yani.
Kesinlikle. Ve burada SASA için asıl ikilem başlıyor. Kaynaklarımızda Brent petrol fiyatlarının altmış beş doların altına indiği bilgisi var. Bu ilk bakışta SASA için iyi bir haber gibi. Çünkü ana ham maddesi petrokimya türevleri. Düşen petrol düşen maliyet demek.
Evet, bu kulağa harika geliyor ama bir de madalyonun diğer yüzü var sanırım.
Aynen öyle. Madalyonun diğer yüzünde ise şu yazıyor. Düşen petrol fiyatları genellikle küresel ekonomide bir yavaşlamanın, bir talep daralmasının habercisidir. Bu da Sasa'nın ürettiği ürünlere olan talebin azalabileceği anlamına geliyor.
Vay be, bu gerçekten durumu çok net özetledi. Yani bir yandan maliyetler düşüyor, diğer yandan satışlar düşebilir. Tam bir araf durumu. Tabloyu epey gri çizdin. Ama sonuçta Sasa'dan bahsediyoruz, Türkiye'nin en büyük sanayi devlerinden birinden. Bu baskı sonsuza kadar sürmeyecek. Sence bu gri tabloyu bir anda güneşli bir havaya çevirebilecek potansiyel kıvılcımlar neler olabilir?
Piyasa her zaman sürprizlere gebedir. Bu doğru. Temel taraftaki güçlü bir haber, teknik analizi her an geçersiz kılabilir.
Kesinlikle. Mesela kaptan gelecek şirketin geleceğine dair beklentileri tamamen değiştirecek sihirli bir haber ya da yeni bir kapasite artırımı duyurusu. Bu şirketin ne kadar iddialı olduğunu gösteren bir manifestodur aslında. Veya yurt dışından gelecek beklentilerin çok üzerindeki bir satış anlaşması. Yani bir sabah uyanıp her şeyin yemyeşil olduğunu da görebiliriz. Borsanın sağ solu belli olmaz. Analizimize devam etmeden kısa bir hatırlatma. Bu noktaya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendi görüşlerinizi de merak ediyoruz.
Söylediklerine katılıyorum, bir manifesto etkisi yaratacak haber akışı her şeyi değiştirebilir. Ancak bir uyarı eklemek zorundayım. Şirket temelde güçlü, hikayesi var, yatırımları devasa, bunların hepsi doğru. Ancak piyasanın genel havası en güçlü gemileri bile sallayabilir. Şu anki durum temkinli olmayı gerektiriyor.
Hani fırtınada daha ucuza mal toplamak isteyen bir yatırımcı için bu seviyeler ne ifade ediyor?
İşte bu tam olarak iki farklı yatırım felsefesinin çarpıştığı nokta. Burada tek bir doğru cevap yok. Bir tarafta değer yatırımcısı dediğimiz, ben bu şirketin geleceğine inanıyorum, bu düşüşleri maliyet düşürmek için kademeli bir alım fırsatı olarak kullanırım diyenler var.
Anladım. Diğer tarafta kimler var peki?
Diğer tarafta ise trend takipçileri var. Onlar da der ki bir hisse düşüyorsa bir sebebi vardır. Ben fırtınanın dinmesini, grafikte net bir yükseliş sinyali görmeyi beklerim. Belki biraz daha pahalıdan alırım ama belirsizlik riskini almamış olurum.
Çok net bir ayrım oldu bu. O zaman yavaş yavaş toparlayalım.
Toparlayalım. Masanın bir tarafında şirketin temel gücü ve potansiyel pozitif haberler var. Diğer tarafında ise piyasa geneline yayılan satış baskısı ve negatif teknik göstergeler duruyor. Terazi şu an için biraz negatif tarafa doğru eğilmiş durumda.
Ve elbette en önemli hatırlatmamızı yapalım. Bu konuştuklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil.
En doğru kararı kendi araştırmanı yaparak sen vereceksin.
Ağzına sağlık.
Bu derinlemesine analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bugünkü sohbeti seni biraz düşünmeye sevk edecek o kilit soruyla bitirelim. Peki tüm bu veriler ışığında sen Sasa'nın mevcut tablosunda bir risk mi görüyorsun yoksa bir fırsat mı? Cevabını yorumlarda bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.